Seni dedi mahvedeceğim dedi. Ticaret hayatında gece uykularını uyuyamayacaksın dedi.
Yok, o kısımları demedi başkanım ama yani öyle bir, yani o nitelikte bir şey söyledi.
Yani demedim onu.
Çok.
Yani.
Erdem Bey'e teşekkür edeceğimi sanmazdım ama en azından kendi başkanı yalanladığı için teşekkür ediyorum. Çünkü yakından uzaktan bahsettiği şekilde bir konuşma geçmedi. Hani bir konuşma geçer, o mealdedir ama değiştirirsiniz. Ne geçtiğini burada çok vakit almak için söylemeyeceğim ama Sayın Başkan'ın bu ilk yalanı değil. Tekrar söylüyorum, yalan söyleyenler kendini ispat etmek durumunda değil, doğru söyleyenler ispat etmek durumunda ne yazık ki ülkemizde. Sayın Olgun Aydın'la benle görüşmek istediği bir şey vardı, anlattım hepinize. Yok ben istemedim, aracı istedi dedi. Aracı çıktı, hayır ben istemedim dedi. 40-50 kişiyle stada geldi dedi. Ertesi gün 70-80 kişi dedi. Kameralar kendi stadın kameraları. Bakarsa kameralarına tek başıma geldiğimi, iki korumayla, onun da koruması varmış. Görebilir. Yani imza kampanyasında en şahin oydu. Çat pozisyon değiştirdi. Ve bunun gibi size çok daha fazla örnekler sayabilirim. Dolayısıyla ben söylediklerinden çok duruma biraz odaklanıyorum. Yani bu hakikaten bilerek bu seviyeye gelmiş insan yalan mı söylüyor, patolojik bir durum mu var, yoksa hatırlayamıyor mu bazı şeyleri? Çünkü bu kadar rahat, önemli konularda milyonları temsil eden insanların rahat yalan söylememesi lazım. Dolayısıyla anlayamıyorum. Bahsettiği konuda da hiçbir şekilde öyle bir konu geçmedi aramızda. Ne geçtiğini anlatırım ama öyle bir konu aramızda hiçbir şekilde geçmedi. Ama sizi kınıyorum medya mensupları olarak. Niye kınıyorum? Çünkü muhatap olduğunuz kulüpler, kulüp başkanları, yöneticileri açık, külliyen, net yalan söylediği zaman hiç üstüne gidilmiyor. Siyasette de böyle. Üstüne gitmiyoruz. Ya siz böyle demiştiniz, şimdi böyle diyorsunuz. Ya 24 saat geçmeden 40-50 kişi 70-80 oldu. Ben de diyorum ki tek kişi. Bunu sizin açarsınız kulübe, güvenlik kameralarında ne gördünüz diye sorarsınız, takip edersiniz. Takip etmediğiniz için insanlar bu kadar rahat yalan söylüyorlar.